Evet sevgili Farmasi Ailem Zirve ekibim, merhabalar diliyorum. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz evlerimizdeyiz. Gördüğünüz üzere ben de evimdeyim. Fakat hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. İnşallah bu zorlu süreçten de birlikte el ele, gönül gönüle atlatacağımıza ben inanıyorum, yürekten inanıyorum arkadaşlar. Ben bugün sizlere çay ağacı sos serum hakkında ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Nerelerde kullanabiliriz biz bu çay ağacı sos serumumuzu? Sivilcelerde kullanabiliriz arkadaşlar. Yine tırnak batmasında, tırnak mantarında, sihirlerde, et benlerinde kullanabilirsiniz. Sulu egzama yara tiplerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı zamanda ağız içi aftlarında gargara yapıyoruz biz bu üründe. Yarım çay bardağı suyun içerisine 2-3 damla çay ağacı sos serumumuzdan ilave ediyoruz ve ağzımızın içini gargara yapıyoruz 1-2 dakika. Onun üzerine de çay ağacı diş macunumuzla birlikte dişlerimizi fırçalayıp gerçekten çok büyük bir ferahlık veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda tavsiye ediyorum kesinlikle. Yine 112 krem diye de adlandırabilirsiniz. Kremi de mevcut gördüğünüz üzere. Yine balmı mevcut gördüğünüz gibi. Bu ürünleri lütfen ecza dolabınızdan eksik etmeyin diyorum arkadaşlar. Yine arı sokmasında, sinek ısırmasında birebir lütfen. Kaşıntıyı da alıyor aynı zamanda, acıyı da alıyor. Antiseptik özelliği sayesinde yaranın daha hızlı bir şekilde kavuşmasına yardımcı oluyor. Yine böyle yanıklarda, bıçak kesiklerinde falan hemen elinizin altında bulundurmanız gereken bir ürün arkadaşlar. Şu an katalog fiyatımız 29,99 fakat biz üyelere özel %40 indirimli sadece 21,42'ye sahip olabiliyoruz. Bu boyu küçük ama marifeti bir o kadar büyük olan ürünü lütfen ecza dolabınızdan eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Farmasi Direktörünüz Seda Göksu.